Oh, oh, ain't nobody loves me better. Makes me happy, makes me feel this way.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. Yanımda Kubilay var. Hoş geldin Kubilay.
Hoş bulduk. Nuri, sen nasılsın?
İyiyim kardeşim. Sen nasılsın?
Eyvallah, ben de iyiyim.
Kardeş, aga nereye gidiyoruz bugün? Bana bir koordinat verebilir misin?
Ben sana koordinat vereyim. Ben nereye gidiyorum biliyor musun?
Evet.
Ben Dortmund'a gidiyorum.
Ben nereye gidiyorum? Ben de yani
Sen de Kassel'e gidiyorsun. Heh.
Dortmund Kassel'in yanında olduğu için aynı yerler bulamadık arkadaşlar. Oraya aldık. Neyse kanka biraz basalım.
Aynen.
Dur ışıkları uyalım.
Bas bas.
Kuralları uyalım.
Ben ışıkta duruyorum.
Ben de duruyorum aga.
Seni bilemiyorum. Ama
Ama biraz ilerledin aga. Neyse arkadaşlar.
yok. Ama ben tam çizgide durmuşum.
<laughs> Tamam abi gördüm.
Bak 2'de.
Abi ben F2 çekmiyorum.
Pro.
Daha bakıyorum. <laughs>
Bakayım bir kabinine, dur. Bekle.
Aga senin yeni yeşil bir kabinin var. DLC'den görünmüyor aga. Aga yeşil yandı. Neyse devam et.
Bas.
Basalım.
Biraz gövdeni çeker misin acaba?
Arkadaşlar bir tır aldım. Param kalmadı. 95.000 kaldı.
Ben sağdan gidiyorum.
Tamam aga sağdan gitmiyorsun tabii ki de soldan. Arkama geçer misin biraz?
Ben sağdan gidiyorum ama.
Aga Dortmund'da benim olduğum yerden. Pardon. Da. Tır takas edeceğim dedim.
İyi hadi bu seferlik seni takip edelim.
Etmedim. Artık kasılırız arkadaşlar. Böyle devam.
Hadi bakalım. Bu seferlik seni takip edelim.
Her zaman böyle devam. Yavaş yavaş çık yavaş. <laughs> Al toprak al al bariyere de gir aga aga aga.
Ya.
Gel aga gel.
Nazar değdirdim, bir sus ya.
Tamam aga hadi arkama gel hadi hadi. Neyse hadi gidelim. Aga bu arada hava bulutlu lan, yağmur mu yağacak ileride?
Benimki vallahi güneşli. Oh.
Mis gibi mis. Benim arka güneşli.
Arkadan bir taksici geliyor bak. 551.
551 taklaya mı getirsek acaba? Abi şu var ya, şu oyunda en gıcık olduğum Ruslar var. Var Rusları şöyle taklaya getiresim geliyor.
Evet benim de.
Aga bir takla atak mı Ruslarla? Gelen Rus'a böyle bir kafa çakar.
Ben bir Rus'la tanıştım. Adam gibi adam.
Ama aga sen nereye döndün? Geliyor musun arkamdan aga?
Geliyorum.
Aga hadi gel de. Aga bu arada ana yola çıktık ya, o iyi oldu ya. Neyse bakayım benzin var mı? Benzin full. Geçen de yolda kalacağım diye korktum arkadaşlar, fena değil. Neyse kanka biraz basalım mı böyle 100, 120, 130 falan. Ne dersin?
Bas bas 180 200.
300-400
Aha tabi.
<laughs> araba aldık sayılır.
Araba zaten Bugatti ya.
Aa, Bugatti böyle basarsa gideriz. Artık duvarda mı buluyoruz? Kendimizi bug'ın içine mi girmişiz? Yere mi içine mi girmişiz?
Ben şarkı dinliyorum ama sesi gelmiyor değil mi?
Aynen kanka gelmiyor.
Ah.
<laughs> Uykum mu geldi?
Ah.
Abi böyle uzun uzun yollarda çalışmak benim de çok uykumu getiriyor ya.
Yo. Ay ben şu an sağa çekeyim de ben biraz.
Aga hadi ben seni bekliyorum. Sen biraz yavaşladım aga. Bu arada senin gelmeni bekliyorum.
Bakayım.
100 kilometre, 110 kilometre gidiyorum. 80 falan alayım arkadaşlar. Neyse hadi kanka hızlı geldi biraz. Biraz kapışalım. Biraz taklaya getireyim seni. Hadi kanka hızlı gel hızlı. Oğlum var ya inadına önüme kırarsın şimdi var ya senden korkulur aga. Bana selektör atma lan pezevenk. Dur yavaş bari yavaş. <laughs> Tam durdurdun beni 60'a kadar bindim. Ve bu arada 300 kilometre yol aldık, 350 kilometre. F şimdi 221 kilometre kalmış. Kanka yavaş gitsene ya. Kubi. Kubilay. Müzikten duymuyor şu an beni. Kubilay.
Hoş bulduk böyle.
<laughs> Kanka kendini geriye mi aldın?
Aynen.
Kanka sizin orada havalar nasıl?
Güneşli. Gecelere üşüyorum birazcık.
Hoş bulduk. Bu kadar da şey olmaz ya senin de. Ne lan bas bas abi bir hızlanıyor bir basıyor. Lan dur aga sakın ha sakın ha bak sakın ha. Gel bakayım gel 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 yavrum gel benim bebeğim Kubilay'ım gel. Gel aga gel. Oğlum ben de bir köpekle ben aksesuarla böyle DJ gibi oynuyorlar ya.
Doğru.
Kafaya bak, köpeğin kafaya bakın arkadaşlar. Çat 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 çat. Düş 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 düş. Aga hadi biraz basarsan iyi olur yani.
Abi şarkı dinliyorum. Rahatımı bozma.
<laughs>
Bak yapma Allah aşkına ya.
O kanka yanlışlıkla E'ye bastım biliyor musun?
Ya adam gibi solluyorum işte.
Abi biraz fail olsun. Önüne kıracağım abi.
Böyle seni taklaya getirmeden durmayacağım. Taklaya getireceğim kanka. Seni bir yatıracağım. Ondan sonra göreceksin sen gününü. Daha sen daha nelere geldin ki. Ha? Aga hakikaten yapalım mı lan? Bir sağ bir sol yapalım. Aga ben yapıyorum. Aga yapıyorum. Aga yapıyorum. Aa girdim bir tane. %2 hasar. Aga aga dur dur. Aga bas biraz. Bas biraz ya. Benim tır basmıyor. Hangi tır alsam basmıyor aga ya. Ha, biraz sort alalım arkadaşlar. Biraz sort alak. Abi karşı şeritten sort alsaydık keşke ha. Karşı şeride gidip faillik yapak mı aga? <laughs> Kubi.
Dinliyorum.
Kubi. Aga ne oldu, az önce konuşuyordun, şimdi çenen mi sustu?
Çenem susmaz.
<laughs> Ağzın mı sustu? Lan aga, aga niye sola dönüyorsun?
Benim yolum o taraf.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Aga takip etsene beni. Benim oradan gideceksin.
Hayır, bu tarafta.
Aga gelir misin? Aga dön gel, ters şerit gel, dön gel aga.
Ya.
Aga çocuk bastı resmen ya. Aga dön gel, dön gel. Aga yavaş gidiyorum ha şu an, seni bekliyorum. Geliyor musun aga?
Geliyorum.
Erfurt'a gideceğiz ya. Allah'ım ya. Aga yurt dışına çok saçma isimler varmış. Erfurt, Frankfurt. Frankfurt desen daha mantıklıymış yani. Türkçe manasında. Kassel. Kassel ne anlama gelmek istiyor acaba? Merak ediyorum ha. Kassel'in anlamı nedir? Neyse geliyor mu aga? Bak yavaş yavaş gidiyorum. Kubi.
Müzik dinliyorum.
Müzik dinleme aga. Müziğin az sesini kıssana.
Ses zaten kısık, ben bilerek cevap vermiyorum.
Neden vermeyen? Konuş kanka, konuş, bağır. Ne yaparsan yap kanka hadi. Ama konuş. Hadi ya. Kubi.
Aa, ters yönden geldim, adamlar gördü.
Kanka hadi beni geliyor musun bak yavaş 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 gidiyorum.
Geliyorum. Oğlum uçuyorum, ne yapayım daha?
Uç. Abi ileriden sağa döneceksin ha bu arada söyleyeyim. Gel.
Aha, konvoya takıldım.
Abi takılma. Bir şey yapma direkt gel abi, yavaş gidiyorum hadi.
Ne yapıyor ya? Oğlum ben basıyorum bak, acımayacağım ha. Senin için 60 60.
Ya dur bir dur. Kick yedim. Kanka.
Efendim kanka.
Kick yedim.
Niye yediriyor?
Neden biliyor musun?
Niye yiyor?
Biri şeymiş, adminmiş, kick yedim. Bronk Bey'den.
Abi admin.
Oyuna çıktım, bir daha giriyorum. Nasıl bir troll oldu lan bu?
Allah belanı versin. Kanka neyse.
Doğru konuş, ağzını burnunu dağıtırım.
Kanka sana <laughs> kenarda çekiyorum. Çektim.
Oğlum ne ara beni reportladınız ya? 2 dakikada kick yedim.
<laughs> Kanka neyse ben yavaş yavaş gidiyorum, seni beklemeyeceğim.
Ay anacını avradını ibni. Tlay tlay.
Kanka yavaş yavaş gidiyorum.
Gitme lan.
<laughs> Tamam kanka duruyorum.
Durma lan.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Kubilay kick yemişti arkadaşlar. Oyundan çıktı, tekrar girdi işte. Sonradan Hanover'a falan girdi arkadaşlar, geldi. Hoş geldin Kubilay tekrardan.
Hoş bulduk Nuri'ciğim.
Aga hadi devam edelim ya.
Yolumuza devam ediyoruz.
Seni beklemekten ben sıkıldım ya. Bir saat boyunca gelmedi arkadaşlar ya. Hadi geç geç. Kanka önden gider misin lütfen? Kanka vallahi önüne kırmayacağım. Gider misin? No no no. Koşsana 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 üstüne önüme üstüne onu bassana.
Sonra ben çok hızlı gidiyorum oluyorum.
Aga bilmiyorum ama bak. Senin galiba direksiyon setin var diye hızlı gidiyorsun.
Yok kanka.
Aga bilmiyorum.
Yunus'larla oynadığımızda sen beni geçiyordun klavyeyle. Yunus da geçiyordu. Siz geçiyordunuz.
Abi Yunus çok hızlı gidiyordu ilk oynadığımızda.
Evet evet.
Aga Yunus neden gidiyordu? Çünkü şey oynuyordu durmadan. Ne diyeyim sana, sıralı oynuyordu arkadaşlar şeyi, vites attırmayı ve sıralı da adam 5'e takıyordu, 80'e buluyordu. Normalde 5'e takmak 30'una gidiyor ya.
Tamam.
<laughs> Abi tır fena ama Yunus da çok
Abi ben de sıralı yaparım da neden yapmıyorum? Açıklayayım. Vitesim sadece öne geri olduğu için, yani Snoopy V3 öne geri olduğu için R'ye getirmek yani 5 dakika sürüyor.
aynen sıkıntı. Ya.
2 saat 50 ya geri ya öne. Da ben biri mesela
Ha. Kanka sen zaten şey oynamıyor musun? Bu arada arkadaşlar Kubilay'ın şeyi vardı, söylemiş miydim de. Direksiyon seti vardı. Direksiyon setine daha rahat olmuyor muydu?
direksiyon setiyle tabii ki daha rahat ama vites de kötü.
Ha, vitesle götür. Şeyde
Ben gerçekçi otomatikle oynuyorum.
ha.
Gerçek otomatik pardon. Gerçekçi otomatik.
Kanka gerçek otomatikte çok yavaş gidiyor tırlar benim bildiğim. Çünkü şey
Yok yok hayır. Bak o nasıl biliyor musun? Akıllı otomatik şanzımanı açtığın zaman olmuyor.
ha.
Burak.
Şey yani bu hava toplama falan, hava doldurma falan. Hani oyunda mesela hava arızası veriyor. Havanız boş diye gitmiyor ya, o tip şey mi? Neyse kanka bu arada yaklaştım, arkandayım da biraz daha basarsan iyi olur.
Sen bas bas, sen beni geç, bir şey olmaz.
Tamam geçiyorum bak, sakın sakın önüme kırayım deme ha.
Ben troll mrol yapmam yani.
Seni felç ederim oğlum bak, sakın önüme kırayım deme. Agas ben Volvo aldım da sen niye Volvo aldın?
Ne bileyim, canım istedi.
<laughs> Bu arada Kubilay'ın DLC'leri var. Hiçbir şey görünmüyor ya. Hiçbir şey görünmüyor. Benim sadece bir kabin aksesuar var.
Hadi ya.
Adamın
Boya nasıl olarak gözüküyor boya?
yeşilin işte kapalı tonların biraz daha açığı kanka. Yanıma gelir misin? Ben yavaşlıyorum şu an. Yanıma gel. Ya, eşit şekilde eşit hızda gidelim bakayım mı?
Bekle geliyorum. 128.
Uzaktan gri tonlar gözüküyor aga.
Bende aslında Türkiye bayrağı var.
Evet, Kubilay Türk DLC'si aldı ya Türkiye yani yeni çıkan.
Geldim.
Aga şey koyu yeşilin açığı gri, uzaktan gri görünüyor aga valla.
Allah Allah.
Ben aga bende de öyle olmuştu. Ben bir tane abi bu arada sağa dönüyoruz bu arada söyleyeyim.
Tamam tamam, ben geçeyim mi öne?
Geç aga, öne geç. Aga ben bir tane daha şey almıştım. Arkadaş hediye etmişti bu arada. Böyle kabin şeye renk şeye. Neydi aga o?
Vay, Kassel'e geldik.
Ay, hakikaten Kassel'e geldik arkadaşlar bu arada.
Hop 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 hop, benim tır döndü. Ha.
İşte onu almıştım arkadaşlar.
Bariyere girdi, devam et.
Arkadaş hediye etmişti. Kanka şeydi.
Neyi?
İşte o simgeyi kullanıyordum. Arkadaşla koma yatıyorduk. Arkadaş diyordu senin tırın niye turuncu diyordu bana. Her gitmemizde niye turuncu diyordu. Lan ne turuncusu diyordum ben.
<laughs>
<laughs> Abi turuncu neyse, ışıkları uyu kanka bu arada.
Evet, ben yeşilde geçtim.
Ben ileriden sola döneceğim artık.
Buradan mı?
Aynen ben sola döneceğim. Park edeceğim. Sen Dortmund'a gideceksin. Sen de iş iptal edersin artık.
Yok ya, ben götürürüm. Para kazanacağım abi.
Abi ben fakirlikten baksana şuna 95 bin param kalmış. En son arkadaşlar 9 bin mi neydi ya? Vallahi en son 9 bin ya. <laughs> Kubilay hep sıfırda duruyor maşallah.
Hadi ya.
Vay.
Oha.
Aga ben burada uzundan almam gerekiyor. İlk sen geçeceğim maalesef.
Niye kanka direkt bak şimdi bak dur bekle. Bekle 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 bekle.
Bak sıfır kamerasıyla veya iki kamerasıyla beni izle, tamam mı? Bir deneyeceğim, dönmeyi deneyeceğim.
İzliyorum.
Bakalım.
<laughs> İzleyeceğim kanka. Bu arada yeşil yanmadı bir türlü. Ya abi bunu... Aa yandı.
Bak kalmıştır, bırak.
Aga yandı, ben bu arada uzundan alıyorum. Hafif uzundan alıyorum zaten, o kadar uzundan almıyorum da.
Tamam. Beni bir izlesene.
Aga bekle bir, izleyeceğim seni. Durdum aga. İzliyorum. Aa, az bir ileri gideyim. Gel aga.
Geliyorum bak. Bakalım yapabileceğim mi?
Aga yaptın. Helal sana. Neyse ben burada nereye park edeceğim?
Evet bak.
Şuraya. Abi. Abi kasayı tak.
İttireyim, dur ittireyim, dur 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 dur.
<laughs> Abi ittirme boş ver ya. Oyunda en gıcık olduğum şey ittirmek, biliyor musun? Arkadan giriyorlar ya bana. Neyse park etmem iyiydi benim de, neyse iyi.
Sen benimle gelsene, dorsetsiz.
Ya geleceğim aga, bekle dorsayı bir park edeyim, parayı alayım da. Aga lan yanlış yere. Aga şunu çok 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 uyuz oluyor. Aga yine aynı yere kırıyorum ya. Şu kasayı bir düzleyeyim arkadaşlar da. Hatta kupayı düzleyeyim de. Ondan sonra. Şöyleydi değil mi? Aga ben bir park edemiyorum. Çok yamuk giriyorum ya. Şunu şöyle dümdüz yapayım da daha rahat yaparım. Abi bu arada adamlardan göremiyorum ya. Vallahi göremiyorum. Neyse arkadaşlar 2'de park edeceğim. Kusura bakmayın. Kanka duruyorsun değil mi sağda?
Evet.
Kanka geleceğim. Dortmund'a götüreceğim. Yani bize. Abi yine park et. Aa park ettim arkadaşlar. Neyse şunu dorse ayakları indiriliyor diyor. Hemen sonuçları göstereyim. Al 44, 43, 44 seviye olacağız arkadaşlar bu arada. 12.000 falan iyi iyi ya. Devam edeyim. Süreyim arkadaşlar. Direkt kubileyi giyeyim. Hadi aga. Neyse geliyorum aga.
Hoppa bir dakika, direğe girdim.
Aga yavaş yavaş git. Ben geliyorum.
Tamam tamam. Hop bir dakika. Direkten geçebilsem bir de.
<laughs> Kanka tamam geç önüme. Hatta ben geçeyim. Aga bu arada şehirde 9 kişi var. Ve fena FPS'm düştü ya şu an. Bu arada kasmaları için özür dilerim arkadaşlar.
Martial 5.
Neyse aga ya hafif hafif hızlı git. Neyse sen bas aga. Son gücü. Abi ileride galeri varmış ya. Gitsem mi? Niye? Galeri değil o zaten. İşçi bulmayı. Aga kırmızı ışıkta duralım. Lütfen kurallara uyalım. Aga
Bakalım sıfır mı çekmişiz? Hadi be, almamış.
abi ben bu şeyi kapattım bu arada arkadaşlar. Neydi? Oynanıştan şunu kapattım.
Neyi?
Trafik cezalarını kapattım. Hiç ceza yemiyorum. Size de tavsiye ediyorum bu arada. Kanka hiç ceza yemiyorum ya. Işık diyeyim, hızlı geçeyim. Sen kapattın mı?
Yok.
Kanka kapat ya. Neyse bas biraz kanka. Seni Dortmund'a yollayayım aga.
Uğurlayayım seni. Seni uğurlayacağım. <laughs> Bu şehir benim şehir kanka.
Ha.
Ha ha, benim şehir ha ha. Hadi kanka biraz hızlı git de ya ha.
Ha. You have left the city.
Yo he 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 yo he he. Bizim sınıfta bir tane çocuk vardı, aynen öyleydi. Yo he he, bizim köyde de ineklere motor takıp da uçuruyorlar. <laughs>
Pardon.
Kanka şimdi bu yapılır mı? Videonun ortasına şimdi bu sen tam geğirmenin tam yanına fuck you şeyi koyacağım kanka. Sonra
Bu da şey, oh my god.
oh my god. <laughs> Aa kanka onu da koyabilirim ha. Fuck you.
Oh my god.
Oh my god.
Oh my god.
Oh my god. Ama abi o adam oh my god. <laughs>
Kadın mıydı adam mıydı?
Bilmiyorum abi valla bana adam kadın mı?
O kadın o.
Bilmiyorum ama adam gibi geldi. Ha oh my god bir müziği de vardı galiba. Aynen o müziği oh my god.
Ha, o müziği diyorum işte. Ama telif yemezsin değil mi?
Yok aga. Hatta şey video işte arkadaşlar, videoya müzik koyacağım ya. O müziği koyayım mı kanka?
Koy.
O mu? <laughs> Koyacağım kanka. Vallahi koyacağım.
Intron var mı?
Var, var aga. Göstereyim sana introyu.
Kardeş kendi şeridinde git.
Abi adam ne biçim hızlı gidiyor. Bak ileride görürsün, bu adam kaza yapar %100 ipine.
Kanka bence böyle çok iyi gidiyoruz. Lag falan da yok.
Aynen aga. Hakikaten ha, adam da yok. FPS de düşük değil.
36 benim.
Benimki de 20 21 düştü aga. Arkada adam var ya çok az. Abi geçeyim seni, karşıda adam var.
Geç geç geç. Yo adam yok ki.
Yok ki. <laughs> Geçmek amaçlı yapmıştım abi. Aslında öyle değil. Arkaya bir baktım haritaya. Adam geliyor dedim. 500 yazıyor dedim. Ha adam geliyor kesin dedim. Kanka ileriden sağa sol dönüyoruz.
Düz düz düz.
Düz tamam aga.
Ananı avradını adam geliyor.
Aga adam <laughs> geliyor. Sen de beni geçecektin değil mi?
Berkan. Aynen işte.
Geç o zaman aga.
Yok yok sen devam et. Sen video çekiyorsun değil mi, eminsin?
Evet eminim, çekiyorum aga.
Sen internetin ne?
İnternetim TTNet fiber. Değil. Çünkü fiber alacaktım. Babam vazgeçti.
Benimki de hiper hızlı TTNet'in. Ama senin şey bayağı iyi ping yani.
Kanka benim ping iyi şöyle durumda.
64.
Ben benim bilgisayar iyi ama oyun içi FPS'lerim düşük oluyor. Pinglerim 10 numara. Ping hiç internetle alakası bile yok.
Kaç oyun bilgisayarında kaç tane oyun var yaklaşık?
Kanka bak sana yaklaşık söyleyeyim, bilgisayarımda bir 8 tane oyun var. Her biri de böyle ne diyeyim ya megabyte, gigabyte yüksek olan oyunlar. Artı 7 tane falan montaj programı var.
CS6 falan bayağı programlar var işte. Country falan hepsi var aga. Bayağı da işte bilgisayar böyle kasmıyor. Ya benim önceki videomda dediğim gibi aga, program bilgisayar olduğu için hiç, yani kaç tane program indir aga hiç kasmıyor.
Tamam.
Vallahi kasmıyor ya. Aga ben efendim
Bilgisayarın işlemci ne? İşlemci ne?
bilmiyorum ama şey değil mi? İşlemci neydi aga bilmiyorum ama şu an bakmıyorum. Şu an bilgisayara bakayım değil, az daha tabelaya giriyordum.
Neyse videodan sonra konuşuruz.
Aynen aga, videodan sonra konuşuruz. Neyse hadi biraz bas da aga.
Abi bir dakika ama bende yük var, sende yok.
Aga sana bir trollük yapacağım. Aga dur dur valla öyle trollük değil. Böyle trollük.
Ya Allah aşkına.
<laughs> Abi yattı mı? Abi yatmadı ya. <laughs> F7 bakayım abi, 8 hasar yemişim bu arada.
Sen klavyeyle oynuyordun değil mi?
Aynen aga. Ben senin gibi zengin değilim aga.
Ya yanlış anlama işte hemen ya.
<laughs> Abi ne yapayım? Elektrikli kaykayı olan adam zengin olmuyor mu arkadaşlar? Şöyle abla hediyesi de olsa zengin. Ablası zengin. Şaka bu arada arkadaşlar, o kadar da değil. <laughs>
Ya bak.
Neyse hakikaten devam et. Hannover'e Dortmund'a gelmişiz zaten. Hannover ağzıma takıldı, taktın ağzıma 2-1'de Hannover. Abi Hannover nedir ya?
Hannover.
Abi vallahi bak söylüyorum, yurt dışındaki isimlerin %90'ı çok saçma değil mi ya? Ya bize göre saçma ama onlara göre saçma mıdır acaba?
Adamla Mercedes resmi yapıştırmış.
He.
Ama Trivolo.
<laughs> Bakayım.
Bir dakika abi, şu Kazımlar bir şey yapsın da.
Aga bakayım. Abi inanılmaz direksiyon setin sesi geldi buraya.
Benimki neresi biliyor musun? Abi kaç yıllık direksiyon biliyor musun bu?
Vaa. Kaç yıllık?
3-5 yıllık direksiyon.
Abi 3-5 yıllık direksiyon olsun. Direksiyon direksiyondur ya.
Değil, ben ikinci el almıştım hani denemek için.
Ha.
Anladın?
Neyse kanka, ben videoyu burada kapatıyorum.
Bekle kapatma, ben bir park edeyim.
Park et. Kanka bakayım sen nasıl park edeceksin? Ben böyle 2-3 turla zor park ettim.
Bir dakika.
Bakayım sen nasıl edeceksin?
Aa, adam girmese içime. Neyse girsin, bir şey olmaz.
Ama o beni o da çok uyuz ediyor biliyor musun? Ondan ben böyle kalabalık şeylerde oynamak istemiyorum biliyor musun? Ha. Abi çok hem FPS konumundan çok kötü ediyorlar bunlar beni.
Oo ben vursam. Aha oldu.
Çok gıcık ediyorlar. Hem de şey yüzünden çok gıcık ediyorlar. Ya ne diyeyim size? Bu park konusunda ya.
Kanka.
Abi
Neyse tamam, videodan sonra söylerim ya.
neyse kapatıyorum kanka. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Okey, kendine iyi bak.
Videoyu like ve yorum atmayı unutmayınız.
Aynen.
Bye bye.
Bye bye.